Çok şirinler, şirinler, şirin kedicik, pisi pisicik, kedi kedi kedi, tatlı kedicik, pisi pisicik, çok şirin kedicik kedicik, bu tatlı kedi, bu şirin kedicik, ne yapsan ne yapsan, olmaz olmaz olmaz, yerinde duasında bırak.
Hakan Bey, canlı yayında mısın?
Kedicik, kedicik, yalnız kedicik, yalnız yavrusuz kedicik, ormanda geziniyormuş kendi başına. Sonra ayı bulmuş, kovalamışlar.
Gel bak buradan. Buradan bak gel. Sevmiyorlar anneciğim, biraz ürküyorlar. Şunlara bak.
Seksen numara Özge Hanım,
Bak birbirleriyle
Tatlılar,
sıranız gelmiştir.
oynuyorlar. <laughs>
şirinler. Kavga ediyorlar, kavga edip dövüşüyorlar.
Anneciğim istemiyorlar onlar kucağına almak.
Birazcık dikkat ihtiyaçları var.
Bak buradan sevebilirsin. Sev buradan anneciğim, sev bak başını sev buradan. Efendim. Ne oldu? Nereye vurdun başını?